Evet, kıymetli Çatak üç yüz altmış sekiz takipçilerim. Şu anda e, İstanbul'dan köyüne yerleşmiş, İstanbul'u sevmemiş bir kardeşimizin yanındayız. E, onu bir tanıyalım önce. E, gerçekten mutlu oldum. E, ben de istiyorum. E, özeniyorum hatta.
Gel adam hayır.
E, <laughs> gerçekten özeniyorum.
Gel buraya.
Gurbet e, İstanbul işte büyük şehirlerimizin artık pek bir yaşanılır tarafı kalmadı. E, onun için e, bu köylü kardeşimiz buraya yerleşmiş. Bir tanıyalım önce kim?
Gel bu da Koca Mehmet'in Hüsamettin.
Evet. Çatak Güney Gergün Mahallesi'nden Hüsamettin Öztürk.
Aynen.
Hüsamettin. Ee, Hüsamettin Bey, bize buraları biraz anlat ya. Buralarda zaman nasıl geçiyor? Hayat nasıl sürüyor?
Valla gayet buralarda zaman güzel. Hayvan şey etmeye gidiyor. Bak hayvan çıktı mı bak görüyor musun? Tık çıktı. Bak teler çıktı bu ya. Bu hayvan.
Evet. Kameraman sen orada. Evet. Biraz uzak oluyor lens olarak.
Bu, bu iş böyle yani. Bunun için. Burası gayet güzel yani gerçekten. Bir de daha tepeye çıkacaksın ama işte çıkamıyorsun.
Şimdi fazla reklamını yapma.
Yapacak bir şey yok.
Herkes buraya gelirse bu kadar rahat olamazsın burada.
Oo, sen ne diyorsun?
<laughs> Ben sana söyleyeyim.
Ama şey var, Kastamonu şu anda en fazla göç alan yer adam. Bak görürsün.
Evet.
Sabah bir gün var ya. Neyse sen kamera çekiyorsun, sonra konuşuruz.
<laughs> Şey yok. Gizli saklı yok. Gel yanıma gel gel. Gel gel.
Yok o yüzden demedim adam.
Gel. Anladım dur.
Sabah, sabah bir gün burayı köy yerine şey yapmadılar, sen söyle.
<laughs> Bizim bizim çatakların e, birçok şivesi var. Yani bu biz gurbete gidecek gitsek de, dünyanın neresine gitsek de bu değişmiyor. Şimdi e, Hüsamettin kardeşimle e, burada bir bayağı bir muhabbetimiz oldu. E, önce on on beş bir hayvandan başlamış. Maşallah var. Şu an elli altmış tane var değil mi?
Akşam.
Evet. Allah daha çok versin. Allah sayısını arttırsın inşallah. Allah bereketini versin.
Amin. Amin.
E, çoban köpeği de var yanında burada.
Aynen.
E, biraz burası ıssız e, ama tabii burada kolu komşu derken burada bir birliktelik oluşmuş. Güzel. E, bizim şu an bulunduğumuz yer Sinop sınırında kalıyor. Sinop haritasında kalıyor. Diğerin Kaş'ın öbür tarafı Kastamonu sınırlarında kalıyor. E, biz daha önce işte beş altı sekiz yaşlarımızda, buralarda on yaşlarımızda gibi çobanlık yaptık. Burada bir hayat sürdük. E, orman işte orman işletmesine odun yaptık. E, belki o kadar buraların yabancısı değiliz ama Hüsamettin gibi tabii bilmiyoruz. E, buradan e, Hüsamettin kardeşimi gerçekten tebrik ediyorum. Büyük bir cesaret. E, niye cesaret? E, İstanbul gibi yerde bir e, bir kaç yıl kaldın?
Ne bileyim ben bir otuz yıl kaldık burada.
Evet. Bir işte sekiz on yaşlarında gurbete çıkıp otuz yıl gurbet hayatı yaşayıp da sonra o cesaretle bu memlekete e, yerleşip burada bir düzen kurmak, geçinme kurmak her baba değil, her baba yiğidin hakkı değil. Siz de takdir ederseniz. Ee, evet, bir e, Ramazan abimiz de var orada. <laughs> Kameraman tutsun oraya. Tutsun. Evet.
Evet.
Bak gelin buyurun de o da ya.
Tut bana bakalım kamerama. Ne diyor Ramazan emmi?
Gelin buyurun de eve gelin de.
Evet. Çayımız var diyor, yemeğimiz var diyor. Gelin buyurun diyor. Allah razı olsun. Ee, evet.
Hazırlan diyor. O zaman bir bar daha zahmettin be.
Biz
Hadi gidelim şu an bir dakika ya.
biz e, gezici olarak biraz dağıldık. Onun için biraz da öbür tarafta kaldı. Biraz da biraz da buraya geldik. Onun için e, fazla şey yapmayalım. Sonra e, <laughs> arabayla giderler.
Aynen.
Biz buralarda kalırız.
Yok be kim gidecek?
E, buradan köye inişimiz var. iki saat iki saat falan çekiyor mu Ramazan?
Bir saatte inersin.
Bir saat inersin.
Aynen.
E, sen inersin de biz inemeyiz.
Biraz. <laughs>
Evet. Senin dizlerimizler sağlam. Biz de artık e, gurbet hayatını ne kadar çabuk bitirebilirsek bizim için o kadar iyi aslında ama tabii bir e, beceriniz olacak. E, sıradan bir kişi gelip de buralarda çobanlık yapamaz. Bir altyapısı olacak. E, böyle biraz inatkar olacak.
Tabii canım.
Ben bu işi yapacağım diyecek. E, Hüsamettin kardeşim de ben bunu gördüm. Gerçekten tebrik ediyorum. Allah yolunu bahtını açık etsin.
Amin amin.
Buradan gurbetteki kardelen e, bize bak ablacığım. Buradaki, buradan gurbetteki e, gurbetçi Çataklı Bilaslı olup bizi izleyen, takip eden herkese selam.
Herkese selam. Aynen.
E, senin gibi yapsınlar mı?
Yapsınlar yapabilen. Herkese yer açık.
Yani bunu yapabilmek için ne yapmak lazım?
Yapabilmek için beceri, şey lazım biraz değil mi? Cesaret lazım. Gerisi önemli değil.
Evet. Bütün gemileri yakacaksınız arkadaşlar. Bunun şeysi bu. Evet. Bizi izlediğiniz için, takip ettiğiniz için herkese teşekkür ederiz. Allah razı olun. Ee, görmüş olduğunuz gibi buraları anlatma e, Türkçe yetmez, kelam yetmez. Gelece, geleceksiniz, göreceksiniz. Hepinize buradan selam olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun.